Esyönder, iki bin on bir yılında geleceğini düşünerek hareket eden, tecrübe ve paylaşımın değerini bilen yöneticilerin aynı çatı altında buluşmasıyla kuruldu. Esyönder, ilimizin yöneticileri arasında öncelikle tanışma, kaynaşma, yardımlaşma ve dayanışmanın sağlanıp birbirleri arasındaki irtibatın ve koordinasyonun artırılarak sinerji oluşturulmasını amaçlamaktadır. Kamu ve özel sektörde yönetimin, işbirliğinin geliştirilerek yeni projeler üretilmesi, işlerin hızlandırılması, verimin artırılması, kalitenin yükseltilmesi, istihdamın artırılması, daha fazla ürün ve hizmet üretilmesini hedefleyen Esyönder, etik değerlere bağlı kalınarak birlik, beraberlik içerisinde vatandaş memnuniyeti odaklı daha kaliteli hizmet sunularak devletimizin, milletimizin kalkınma hamlesine katkı sağlamaktadır. Esyönder sadece kamu değil, özel sektör yöneticilerini de bünyesinde bulunduran ve bu suretle tecrübe paylaşımına imkan tanıyan ortak bir platform olarak hayata geçirildi. Yöneticiler arasında oluşturulan kuvvetli diyalogları ve güçlü organizasyonları önceliğine alan Esyönder, sağlam ve aşınmaz bir işbirliği gerçekleştirmektedir. Yöneticiler arasında bilgi akışı, deneyim paylaşımı temel alınarak karşılıklı gerçekleştirilen briefing ve sunumlarla olmaktadır. Dünyada yaşanan her türlü gelişmeyi takip için yönetim ve yönetici alanındaki yenilikler ülkemiz yöneticilerine ulaştırılarak başarılı bir uyum süreci için yapılan çalışmalar gerçekleştirilmektedir. Fikir alışverişinde bulunarak ortak bir akıl etrafında buluşmak ve bu yolda üretimi artırırken ülke ve sektöre dahil sorunlara kalıcı bir çözüm bulmak için yöneticileri bir araya getiren birbirinden farklı faaliyetler yapılmaktadır. Esyönder, daha güçlü ve daha verimli kurumlar için kapasite araştırma ve geliştirme çalışmaları yaparak yönetici sorunlarına yönelik çözüm ve önerilerin ilgili makamlara ulaştırılmasını sağlamaktadır.
Küresel standartları yakından inceleyen Esyonder, başarılı projelere tanık olarak motivasyon kazandırmak için yurt içi ve yurt dışına geziler düzenlemektedir. Eskişehir ve çevresindeki üst düzey yöneticilere ve kurum müdürlerine ziyaretler yapılarak Eskişehir'le ilgili karşılıklı bilgi paylaşımları yapılmaktadır. Daha sağlam, daha küresel bir verimlilik anlayışı ve bu anlayıştan doğan muazzam bir sinerjiyle kamu ve özel sektörün başarılı, üretken, geleceğe ve dünyaya seyirci kalmayan, omuzlarında büyük yük, sorumluluk ve risk taşıyan fedakar kişilerle hep birlikte ilimizi geleceğe taşıyalım. Esyonder, ortak bir akıl, istikrarlı iletişim.